Hayatın temposu hızlandıkça çoğumuz kendimizi giderek artan bir baskının içinde buluyoruz. Birçok şeyden endişe ediyoruz. Haberler, belirsizlikler, ilişkiler, gelecek. Ama farkında olmadan enerjimizin büyük bir kısmını aslında kontrolümüzün dışında kalan şeylere veriyoruz. Peki hiç düşündün mü? Kontrol edemediğin şeyler hakkında bu kadar endişelenmek gerçekten ne kazandırıyor? Antik Stoacı filozoflar, dikkatimizi ve enerjimizi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklarsak daha huzurlu ve tatmin edici hayatlar yaşayabileceğimizi savunmuşlardır. Kontrolümüzde olmayanı sakinlikle kabul etmek ve inançlarımız, yargılarımız ve seçimlerimiz gibi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmak mutlu ve iyi bir yaşamın anahtarıdır. Günümüzde psikoloji, Stoacıların bu iki kontrol alanı fikrini daha derinleştirerek buna bir etki alanı eklemiştir. Kontrol edebildiğimiz ve edemediğimiz şeyler arasında yer alan bir alan. Circle of Concern yani endişe çemberi açıkça kontrol ve etki alanımızın dışında olan olay, durum, tepki ve olguları içeriyor. Geçmişimiz, nerede doğduğumuz, ebeveynlerimizin kim olduğu ve bize nasıl davrandıkları, hükümet politikaları, ekonomik gelişmeler, savaşlar, hastalıklar, kazalar, trafik, insanların davranışları, medya, işten çıkarmalar, sevdiklerimizin ölümleri gibi. Tam ve tatmin edici bir hayat yaşamak istiyorsak bu çemberde yaşayan her şeyi kontrol etmeye çalışmaktan vazgeçmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Uygulaması zor gibi gelse de yazar ve düşünür William Braxton Irvine'ın açıkladığı gibi bu endişe çemberindeki şeyleri önemsemeyi bıraktığımız anlamına gelmiyor. Aksine onları değiştirme yeteneğimiz konusunda kendimizi kandırmayı bırakmak anlamına geliyor. Circle of Influence yani etki çemberi ise içsel olanın dışsal olanla buluştuğu bir nokta gibi. Yani ne kadar iyimser veya kötümser olduğumuz, davranışlarımız hakkındaki düşüncelerimizle bağlantılıdır. Bir iş görüşmesine ne kadar iyi hazırlandığımız ve gittiğimiz işi alma şansımızı artırır. Ne kadar çok çalıştığımız ve belki de ne kadar stratejik olduğumuz işimizin başarısını belirleyebilir. Ama her zaman değil ve asıl mesele de budur. Ya da hasta olmayı kontrol edemeyiz ama hastalığı önlemek amacıyla iyi beslenmek, yeterince uyumak, yeterince su içmek, egzersiz yapmak gibi adımlar bizim seçimimizdir. En azından bir dereceye kadar düşünce, yargı, yorum ve duygularımızı kontrol edebiliriz. Değerlerimizle uyumlu bilinçli seçimler yapmayı hedeflemek bizim elimizdedir. Kontrol edemeyeceğimiz şeyleri bırakmak, pes etmek değil, özgürleşmenin ta kendisidir. Kaygı ve stresi belirgin düzeyde azaltmaya ve gerçekten değiştirebileceğimiz şeylere odaklanmamıza yardımcı olabilir. Zihnini güçlendirmek, sınırlarını bilmek, iç kaynaklarını geliştirmek ve iç dengenle uyumlanmak istiyorsan işte bu farkındalık senin yolculuğunun en güçlü adımı olabilir. Hatta bunun için terapistlerden veya koçlardan yardım alabilirsin.